Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Second order equation için, yani aslında ikinci derece bir sistem için aslında biz matematiksel fark denklemlerini nasıl yazıyoruz ona bakmıştık. Gitmiştik önce bir forward, backward, bir de centered difference'ların aslında burada nasıl ikinci derece türevde ifade edildiğini görmüştük. Bir tane de örnekle de aslında bunu ne yapmıştık? Açıklamaya çalışmıştık. Az önceki derste aslında bu x dot'ı yazarken bakın buraya bir iki ifadesi koymam gerekiyordu. Bunu da bu derste en azından belirteyim arkadaşlar. Orada yazarken bir hata yapmışım. Ama yanına eklemediğim için bu formun içinde tabi bu görünmedi. <clears throat> O yüzden bakın şimdi ne yapacağız? Bir önceki derste zaten demiştim. Gideceğiz bir matematiksel olarak kütle yay damper sisteminin aslında bir ikinci derece modelini çıkaracağız. Şöyle. Normal olarak bizim denklemimiz nasıldı arkadaşlar? Onu da yeşille yazayım burada. Şöyle bir yapımız vardı bizim. Bir m'imiz vardı, bir x dot dot'ımız var, bir c var, x dot var, bir de k çarpı x değerimiz vardı ve bunu sıfıra eşitliyorduk. Neden? Şu anda kuvvet değerini aslında burada ya da bir giriş değerini bu ifadenin içerisinde şu anda kullanmıyorduk. Şimdi bakın buradaki bu ayrık model için, yani discrete model için biz ne yapalım? Gidelim şu M'e, C'ye, K'ya gidelim bir değer atayalım. Bunu değer atamak zorunda değiliz ama bunu yapma amacım aslında tamamen şu. Bir örnek üzerinden bunu yapmak her zaman için daha açıklayıcı ve anlamlı oluyor arkadaşlar. Parametrik yazmaktan ziyade. <clears throat> Zaten biz bunu parametrik hale getireceğiz. Nerede getireceğiz? Zaten kodu yazarken bu ifadelerin hepsini tek tek çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir sistem için biz şöyle bir denklem yazalım. X dot dot artı 3 çarpı x dot artı 2x eşittir 0 diyeyim. Benim buradaki ifademden ne görüyorum ben? Burada m'im 1 değerinde, c 2, 3 değerinde, k ise 2 değerinde oluyor. Ve aynı zamanda biz ne diyelim burada? X 0. değeri x0. Burada x dot'ın değeri de x dot 0 değeri de ve 0 gibi bir değer olsun arkadaşlar bizim için. <clears throat> Şimdi bakın bu ilk koşulları aslında neden koyuyorduk? Bu sistemin çözülebilmesi için bakın bizim birinci ve ikinci elemana ihtiyacımız var. Neden? Çünkü x dot dot'lı bir ifade olduğu için aslında biz burada eksi 2 kadar geri gideceğiz. O yüzden bakın x dot dot'ta, yani ikinci derece bir ifadede hem 2 geriye giderek biz bu işlemleri yapmak istiyorsak hem de bakın hem de Bu ikinci derece olduğu için bunun bir x'i bir de x dot'ı olduğu için bu sistemi süren bizim ne yapmamız gerekiyor? İlk iki koşulu aslında x ve x dot'ın sıfırıncı değerlerini bizim buraya ilk koşul olarak vermemiz gerekiyor. Sistemin simülasyonunun yapılabilmesi için, matematiksel olarak da çözülebilmesi için arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyordum hep? Aslında şunu yapıyordum. Gidiyordum. Öncelikle bu denklemi bir Laplace domaininde çözüyordum. Laplace domaininde tabii çözmek için ne yapacağım arkadaşlar? Bu sistemin ne olması gerekiyor? Lineer olması gerekiyor. Ama nonlinear olursa bizim ne yapacağız? MATLAB'deki bu solver ODE'lerimiz var ya, ODE 4.5, ODE 2.3. Aslında onlarla bizim sonuca ulaşmamız gerekiyor. Çünkü her gerçekten ikinci derece veya üçüncü derece sistem aslında elle çözülemiyor arkadaşlar. O yüzden iteratif yöntemleri aslında biz zaten bundan kullanıyoruz. Burada mesela ekstradan bir tane daha eleman olsaydı aslında bizim ne yapmamız gerekecekti? Bu sistemi aslında Laplace'ta modellemeyip aslında forward difference ya da atıyorum backward ya da centered aslında burada kullanmamız gerekecek detaylı bir şekilde. Ama ben bu sistemin gerçekten continuous çözümünün de doğru olduğunu göstermek adına aslında burada Laplace domainini alıyorum. Onu neden yapıyorum? Hem kontrol derslerinde kullanıyoruz bunu hem de gerçekten neyde? Sistem modelleme derslerinde aktif olarak kullandığımız için bunun da benchmark'ını aslında bununla yapmaya çalışacağım. O yüzden bakın biz buraya ilk koşul değerleri de verdiğimiz için x dot data eğer burada açarsak Laplace domaininde s kare çarpı x s ilk koşul olduğu için bakın arkadaşlar s çarpı x0, bir de benim neye koymam gerekiyor buraya? <clears throat> Eksi x dot 0 değerini buraya koymam gerekiyor. Bu tamamen x dot'ı, x dot dot'ı simgeliyor. <clears throat> Aynı şekilde bakın artı diyorum buraya. Benim neyim var? 3 çarpı s çarpı xs'im. S ifadesi nereden geliyor? Türev ifadesinden geliyor. Bakın ikinci türevde s kare yazıyoruz biz buraya. Aynı şekilde 3 çarpı x0'ı da burada çıkarıyoruz. Neden? Bu x dot'lı bir terim olduğu için. Aynı şekilde geliyorum buraya artı diyorum. 2 çarpı xs diyorum. Eşittir 0 değerine ulaşıyorum. Şimdi bakın buradaki xs'lerin hepsini ben bir yerde toplarsam eğer bakın. Xs parantezinde hangi denklemi elde edeceğim? Bir tane benim s karem var burada. Artı diyorum. Bakın bir tane 3s'im var. Bir de burada 2'm var. Artı 2 diyorum. Aynı şekilde bakın. Burada neyim var? X0'lı terimlerim var. Bir x0 parantezinde ben ne yazabilirim buraya? S şuradan artı 3 yazabilirim. Bakın eksileri ne yaptım? Şurada başa aldım. Ve benim neyim var burada bir tane de? X dot 0'ım var. O da eksi olduğu için x dot 0 eşittir 0 değerini buraya yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bu denklemi de tamamladıktan sonra benim ne yapmam gerekiyor aslında? Bu sistemin içindeki formu, yani şu formu aslında şöyle alıyorum bunu da. Şöyle.
Tabii şu an bunu yine almayacak bu. Şöyle diğer ekrana aslında yazıyorum. Geliyorum burada. Benim denklemim ne hale geliyor burada? Şu hale geliyor. XS'i bir tarafa yazayım. Şöyle bir XS yazayım. Burada neyim olacak? Bir S kare artı 3S artı 2 mi olacak? Eşittir diyorum bakın. Diğer ifadeleri karşıya atıyorum. Bir x0'ım var. Neyim var burada bir? S artı 3'üm. Bir de artı diyorum yanına. Diğer tarafta eksi olduğu için buraya artı olarak geçiyor. Bu ifadeye ulaşıyorum. O zaman bakın bunun zaman cevabını ben burada gerçekten çizdirmek istersem XS'i neyle toplayabilirim bakın. Onu da maviyle toplayayım burada. Şöyle bir ifadeye karşılık gelecek aslında. <clears throat> X S eşittir diyorum burada. Bir şöyle bölü işareti koyuyorum. X 0 parantez içerisinde S artı 3 artı X dot 0 bakın bölü S kare artı 3S artı <clears throat> 2 ifadesini buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bizim bu neyimiz aslında sistemimizin temel denklemi. Yani aslında bizim Laplace domainindeki aslında sistem cevabı. Eğer ki biz bunun inverse'ünü alırsak, yani zaman domainine, yani zaman aslında tabanına geçersek burada bizim herhangi bir x0 ve x dot 0 için verilen sistemin cevabını aslında biz burada bulabileceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın biz bunu çözmek için aslında burada detaylı bir analiz yapabiliriz. İlk ben bir tane yol göstereyim size burada. Önceki derslerimde çok göstermedim bunu. Buraya bakın, dikkat edin şimdi. S'li terimler var, bir de S'li olmayan terimler var burada. Ben geliyorum buraya. S parantezini alıyorum bu ifadeyi. Şöyle bölü yazıyorum. Bölünün dışında bakın arkadaşlar burada neyim olacak benim? S artı 3'üm var değil mi? O yüzden geliyorum bir S parantezinde aslında benim burada neyim olacak? X sıfırım olacak. Artı diyeceğim bakın buraya. S'li başka terim yok. Bir de şöyle bir x dot 0 artı 3 çarpı x 0 değerim burada olacak arkadaşlar. Aşağıda da aslında ne olacak? S kare artı 3s artı 2 değerim olacak. Şimdi bakın bu ifadeyi ben nasıl bölebilirim? Şöyle bir benim neyim vardır aslında burada? S kare artı 3s artı 2 olduğu için aslında bu denklemin içerisinde <clears throat> ben şunu yazabilirim. Bunun iki tane kökü var. Kökleri ne bunun? S artı 2 bir de S artı 1. O yüzden bakın ben şuraya geliyorum. Bir A diyorum. S artı 2 artı bir tane de B diyorum. S artı 1 gibi bir katsayıyla ben bunları aslında bölüm ifadesine, yani bölmeye çalışsam aslında bu sistemin içindeki katsayılardan ben gerçekten A'sını ve B'sini aslında burada bulabilirim. Nasıl bulabilirim ben bunu? Çünkü bakın burada iki tane kök olduğu için bu iki terim birbirine çarpıldığında şu aşağısını yapacak. Ancak aşağıdaki terimler yukarıdaki paylarla aslında çarpıldığında neyi vermesi gerekiyor? S çarpı x0 artı x dot 0 artı 3x0 değerini bana vermesi gerekiyor. <clears throat> O yüzden bakın Bu denklemi çözmek istersem ben burada ne yapayım? Gideyim A, yani şu ifadeyi bir toplayayım. Ben bu ifadeyi eğer toplarsam arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Şöyle bir ifadeye dönecek bu. Şurada s kare artı 3s artı 2 değerim olacak. Bakın a çarpı s artı a olacak. S artı 1 ile a'yı çarpıyorum. Artı b çarpı s artı 2b değerim benim olacak. Ben şimdi bunu bir kez daha bakın topluyorum. S parantezini alıyorum burada. A artı b oluyor burası bakın. Aynı şekilde yan taraftaki ifadede ne olacak benim için? A artı 2b değerim olacak arkadaşlar. Aynı şekilde geleceğim buraya. S kare artı 3s artı 2 diyeceğim. Şimdi bakın ben burada neyi biliyorum? Bu iki transfer fonksiyonun birbirine eşit olması lazım. X0'ı dışarıdan ben verdiğim için bakın burada. Şöyle. Bu iki ifadeyi artık birbirine eşitleyebiliyorum. Neden? Çünkü bu s değeriyle bakın s'in katsayısıyla x0'ın eşit olması lazım. Aynı şekilde x dot 0 artı 3x0'ın da a artı 2b ile eşit olması gerekiyor. O yüzden bakın buradaki sistem çözümüne ben bakarsam a artı b benim ne olacak? X0 eşit olacak. Aynı şekilde a artı 2b değerim ise burada neye eşit olacak arkadaşlar? X dot 0 artı 3 x0 değerim eşit olacak. Şimdi ben ne yapabilirim burada? Şu terimi eksi 1 ile çarpıp yukarıya eğer toplarsam ben ne elde ederim aslında? A'ları götürmüş olurum. Bana sadece ne kadar arkadaşlar burada bir tane B değeri kalır aslında. Bakın dikkat edin şimdi. Şu ifadeyi ben ne yapacağım? Bir tane parantezin içerisinde aslında burada toplayacağım. Ben bunu nasıl toplayabilirim? Bakın A artı 2B yukarıya eksiyle çarpıyorum bunu. Ya da bunu aşağıya doğru eksiyle çarpayım bakın burada. Eksiyle çarptığımda buradan ne gelecek? Benim B katsayım gelecek. Benim B katsayı değerim aslında burada ne arkadaşlar? X0'ın içerisine bakın. Buradaki ifadeden x dot 0 artı 2 çarpı x0'a eşit olacak. Neden böyle oldu aslında? Şundan dolayı bakın. Şunun eksilisini alıp aşağı çarptığınızda a'lar gidiyor. 2b'den b'yi çıkarırsanız bu da gidiyor. X0'dan çıkardığınızda bu değerde x dot 0 artı 2 çarpı x0 değerine eşit oluyor arkadaşlar. Bu benim neyim? Aslında denklemimin içerisinde benim s artı 1'li terimimin katsayısı. O zaman b değerim buysa benim bakın. B değerini gidip burada yukarıda yerine yazarsam sadece x0 değeri burada kalıyorsa arkadaşlar ben bu sefer ne yazarım buraya? Bakın b'yi buraya yazdığımda bu x0'lar birbirini götürür. Sadece burada x dot Bakın artı 2x0 vardır. Bu x0'lar birbirini götürür. Burası 0 olur. Karşıya atarsam eğer a parametremde burada ne çıkar? Eksi x dot 0 eksi x0 çıkar arkadaşlar. Şimdi bu da bir aslında bizim için bir çözüm yöntemi. O yüzden bakın ben burada neyi biliyorum artık? Onu da gideyim. Yeşil kalemle aslında burada yazayım. Şöyle sınır hattı çizeyim. A değerim ve B değerimi bildiğim için burada A katsayısı sabit bir katsayı olduğu için S artı 2'nin ben ne olduğunu biliyorum. E üzeri eksi 2t olduğunu biliyorum. Benim A değerim o zaman ne burada? Yani xt değerimde bakın A değerim ben gidiyorum yerine yazıyorum burada. Eksi parantezinde x dot 0 artı x 0 çarpı ne olacak burada? E üzeri eksi 2t olacak. S artı 2'den dolayı. Yanında neyim var benim? Artı diyorum. Yanımda da bakın burada arkadaşlar. X dot 0 artı 2 x 0 olacak burada da. Şöyle. Çarpı s artı birim. Yani e üzeri eksi t değerim olacak. <clears throat> Demek ki benim buradaki zaman cevabım neymiş aslında? Bu sisteme verilen herhangi bir ilk koşulda ki bu konum ve hız olunca aslında burada x dot 0'a ve x0'a bir değer verildiğinde yani benim sistemden aldığım zaman içerisindeki cevap aslında bu değerlere eşit olacak arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Bir sonraki derste aslında bunu MATLAB'de gerçekleştireceğim. MATLAB'de gerçekten gerçekleştirdiğimde MATLAB'e de aslında E-Laplace kullanarak bunları çözdürdüğümde gerçekten aynı sonucu alıyor muyum, almıyor muyum diye bir check edeceğim. Ondan sonra da gideceğiz, ne yapacağız? İterasyon yöntemiyle aslında central difference aslında bu denklemleri, yani aslında merkezi aslında fark denklemlerine bunu açarak biz bu sistemi modelleyip gerçekten gerçek sonuca yakınsayabiliyor muyuz? Onu test edeceğiz arkadaşlar.